Sayın Başbakanımız ve muhalefet partilerinin değerli genel başkanları tansiyonun düşmesi, eylemlerin artık son bulması konusunda çeşitli vesilelerle yatıştırıcı açıklamalar yaptılar. Şu anda hepimizin ve toplumun ortak arzusu sokaklara huzur ve güvenin, en önemlisi de sağduyunun hakim olması. Şunu memnuniyetle ifade etmekteyim ki iki günden beri takip ettiğimiz kadarıyla şiddet ya da vandallık içeren gösteriler artık süratle ivme kaybetmeye başladı. Şiddet içermeyen demokratik bir tepki olarak ortaya konan gösterileri saygı ve sağduyu içerisinde takip ettiğimizi söylemek isterim. Devletimiz, hükümetimiz, ilgili tüm birimlerimiz gelişmelere bütünüyle hakim durumdadır. Güvenlik ve istihbarat birimlerimiz bir yandan mevcut gösterilerin şiddet boyutunu engellemek için özveriyle çalışırken bir yandan da provokasyonları önlemek için hassasiyetle mücadele etmektedir. Polisimiz tarafından gösterilerin ilk zamanlarında ortaya konan aşırı tedbir haklı olarak tepki toplamıştır. Bununla ilgili incelemeler de idari yoldan başlatılmıştır. Ancak son beş gündür polisin büyük bir fedakarlık içinde, vakar ve sağduyu içinde bu milletin bir evladı olarak milletin kendi evlatlarına karşı son derece hassas bir konumdadır. Göstericiler arasındaki illegal örgütlerin kışkırtma ve şiddet eylemlerine karşı polisimiz yasalar çerçevesinde üzerine düşen görevleri bir hakkın yerine getirmiş ve bundan sonra da yerine getirmeye devam edecektir. Çok değerli arkadaşlarım, özellikle bir hususun üzerinde durmak isterim. Bu ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte hepimiz birlikte kurduk. yetmiş altı milyon ferdimizin her biri bu büyük cumhuriyetimizin sahibidir. Daha da önemlisi doksan yıl boyunca bu cumhuriyet milletimizin istisnasız her ferdinin emekleriyle, alın terleriyle, çabalarıyla büyüdü, yüceldi ve bugünlere ulaştı. Hiç kuşkusuz dünya üzerindeki tüm toplumlarda olduğu gibi bizim toplumumuzda da tabii farklılıklar vardır. Ancak meclisimiz bütün bu farklılıkları gözeterek açılmış, Cumhuriyetimiz bu farklılıkları kaynaştırmak suretiyle kurulmuş, Türkiye bugünlere farklılıklarını zenginlik olarak değerlendirmek yoluyla bulmuştur. Türkiye'nin en büyük zenginliği farklılıkları hoşgörü içerisinde bir arada tutuyor olmasındadır.
Türkiye doksan yıl içerisinde bu seviyeyle ulaştıran da işte bu hoşgörüdür ve birlikte yaşama kültürüdür. Gerek partimiz olarak, gerek hükümetimiz olarak kurulduğumuz andan itibaren farklılıkların hepsine saygı duyduk, toplumun bütün kesimlerine eşit mesafede durduk. Her seçim sonrasında Sayın Başbakanımız kitlelerin karşısına çıkmış ve kendisine oy verenlerin değil, Türkiye'nin başbakanı olacağının altını çizerek ifade etmiştir. Hükümetimiz tüm icraatlarında, kararlarında, uygulama ve adımlarında müştereklerde buluşmayı ve ayrımcılıkları kaldırmayı dikkatle gözetmiştir. Şunu samimiyetle vurgulamak isterim. Yaşam tarzları bizim için son derece değerlidir, önemlidir ve hassastır. Yaşam tarzlarımız nedeniyle ağır baskılar yaşamış bir kadro olarak kendi yaşadıklarımızı başkalarına yaşatmamak için büyük bir duyarlılık içinde olduk. Biz empati kurmak suretiyle bize oy vermeyen vatandaşlarımızı her zaman anlamaya çalıştık. Kendi yaşam tarzlarımızı, kendi hassasiyetlerimizi öne çıkarmak yerine ortak noktalarda buluşmayı, ortak yolu bulmayı her zaman öncelikli vazifemiz olarak gördük. Toplumla inatlaşacak bir anlayışın içerisinde olmadık ve olamayız. Herkes bizi takdir etmek zorunda elbette değil. Ancak biz bizi tak, takdir etmeyenlerin de görüşlerine açığız. Herkes elbette bize oy vermek zorunda değil ama biz bize oy vermeyenlerin de talep ve beklentilerine duyarlıyız. Her bir vatandaşımızın sorumluluğu bizim üzerimizdedir. Her bir vatandaşımızın en temel insani hakkı, özgürlüğü, yaşam tarzı bizim sorumluluğumuz altındadır. Demokratik bir kültür içerisinde ve yasalar çerçevesinde ifade edilen tüm tepkilere, bütün taleplere sonuna kadar açığız. Yeter ki şiddet olmasın. Yeter ki şiddet, öfke ve nefret bir ifade diline dönüşmesin. Karşılıklı saygı, hoşgörü, anlayış içerisinde her sorunu aşacağımıza, her meseleyi geride bırakacağımıza yürekten inanıyoruz. Değerli arkadaşlarım, İstanbul Taksim Gezi Parkı'nda bir yanlış bilgilendirme olsa da vatandaşlarımız meşru, haklı ve makul tepkilerini ortaya koymuşlardır. Bu tepkileri saygıyla karşılıyoruz. Ancak Gezi Parkı'nda şehri sahiplenme ve çevre duyarlılığıyla başlayan gösteriler maalesef bugün çok farklı boyutlara ulaşmış durumdadır. Burada meşru tepkilerini ortaya koyan vatandaşlarımıza özellikle seslenmek istiyorum.
Vatandaşlarımızın masum, demokratik tepkileri marjinal, illegal bazı gruplar tarafından kullanılmakta ve insanımıza, şehirlerimize, özellikle de Türkiye ekonomisine, Türkiye'nin uluslararası itibarına zarar verir hale gelmektedir. Şu ana kadar iki yüz kırk dördü polis, altmış dördü gösterici olmak üzere üç yüzün üzerinde vatan evladı yaralanmıştır. Üzülerek ifade ediyorum. Sadece yaralılarımızı sayarken bugün maalesef duyduğumuz bir haber hepimizi fevkalade üzmüştür. Bildiğiniz gibi Hatay'daki gösteriler sırasında Abdullah Cömert isimli vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Fevkalade üzgünüz. Abdullah Cömert'e Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, bütün Hatay halkına, bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Bu arzu etmediğimiz bir olaydı. Bu gösterileri bu noktaya getirenlerin sonunda bu işi bir ölümle sonuçlandırmak istediklerini biliyorduk. Bunun için gerekli bütün hassasiyeti gösteriyor, ölüm olmaması için bütün dikkatimizi topluyorduk. Ama maalesef istenmeyen bir olay oldu. Bunun üzerine yine sosyal medyada veya bir başka yollarla olayı büyütmek, olayın üzerine yeni provokasyonlar inşa etmek gayreti olduğunu seziyorum. Bakın elimizde Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve Hatay Valiliği'nin gönderdiği bilgi notları bulunmaktadır. Buradan anlıyoruz ki hayatını kaybeden Abdullah Cömert'in ilk yapılan otopsi işlemleri neticesinde ateşli silaha ait giriş çıkış deliği ve beyin dokusunda traje oluşturmuş herhangi bir lezyon bulunmadığı tespit edilmiştir. Yani bir ateşli silahla ölümüne yol açılmayan bir olay olduğu anlaşılmaktadır. Belki bir sert cisimle başı zedelenmiş ve ölüme sebebiyet vermiş olabilir. Ancak Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı kesin ölüm sebebi yapılacak araştırma ve inceleme sonucu Adli Tıp Kurumu ilgili ihtisas kurulunca düzenlenecek rapor sonucunda anlaşılabileceğini biraz önce bildirmiştir. Olayla ilgili soruşturma devam etmektedir. Bir an evvel sonucun bitirilmesini, sonuca ulaşılmasını ve Abdullah Cömert kardeşimize ölümüne yol açan olayın faili veya faillerinin bulunmasını, yargıya teslim edilmesini ve bu olaydan dolayı meydana gelebilecek infialin meşru yollarla ifade edilmesini arzu ediyoruz. Abdullah Cömert'in cenaze töreni hepimizin üzüntülerini üzerinde taşıyacaktır. Ama bundan bir başka kötü olaya yol açabilecek girişimleri de tasvip etmediğimizi ve bunları önlemek için de tüm tedbirleri aldığımızı ifade etmek istiyorum. Tekrar ailesine başsağlığı dilerim. Allah başka ikinci ölümden veya istenmeyen olaylardan ülkemizi muhafaza buyursun. Bu söylediğimiz sözleri bu istenmeyen gelişmeler üzerine bina etmeye çalıştığımı da ifade etmek istiyorum.
Çünkü Taksim Gezi Parkı'nın bir yeşil alan olarak kalması, ağaçların oradan sökülmemesi üzerine vicdani bir çevre duyarlılığıyla ortaya çıkan olayların şimdi geldiği son noktayı görmek her vicdan ve akıl sahibi insanın düşünmesi gereken bir konudur. O olaylarda kendisinin yurtsever bir insan olarak, çevreye duyarlı bir insan olarak elinden gelen tüm tepkileri meşru yollarla göstermeye çalışan insanlarımızın olayın sadece yaralama değil, ölümle sonuçlanabilecek kötü sonuçlara vardığını görerek bu işin bir an evvel bitmesini, bir an evvel bu olay son bulmasını istediklerini de az çok tahmin edebiliyoruz. Şu ana kadar yüz on polis aracı tahrip edilmiştir. iki yüz yedi sivil araç yakılmıştır. Karşıyaka başta olmak üzere İzmir'de dün akşam da Çiğli ilçe binalarına saldırı yaşanmıştır. Ambulanslar taşlanmaktadır. Sivil vatandaşlara karşı aşırı tepkiler gösterilmekte, insan hak ve özgürlükleri kısıtlanmaya çalışılmaktadır. Bir takım kamu binalarına karşı veya bir takım insanların kendi özel evlerine karşı aşırı tepkiler, haksız, gayrimeşru, gayri kanuni bir takım olaylar meydana getirilmeye çalışılmaktadır. Çevreci duyarlılığı istismar eden bazı gruplar, özellikle Ankara'da kaldırım taşlarını sökmek, belediye otobüslerini ve otobüs duraklarını kullanılmaz hale getirmek, havuzlara, fıskiyelere varıncaya kadar kamu binalarına zarar vermek suretiyle ağır hasar meydana getirmişlerdir. Esnafımız olaylardan etkilenmiş, bazı dükkanlara dışarıdan ve içeriden zararlar verilmiştir. Bu olaylardan Türkiye ekonomisinin özellikle bir altın yıl yaşama iddiasında bulunan ve olumlu gelişmelerle hepimizin beğenisini kazanan turizmin yara aldığını da altını çizerek ifade etmek istiyorum. Uluslararası basının olağan dışı ilgisi ve abartılı yayınları nedeniyle Ulus Türkiye'nin uluslararası güç ve itibarı da hedefe konulmuştur. Bakınız, zarar gören ya da zarar görmesi muhtemel olan varlıklar AK Parti'nin, hükümetimizin varlıkları değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının varlıklarıdır. doksan yılda çok zor şartlar altında herkesin emeğiyle, alın teriyle oluşturulan varlıkların bu şekilde heba edilmek istenmesi gerçekten acı vericidir. Çözüm sürecinde silahlar susmuşken, şiddet ortadan kalkmışken, ekonominin önünde sınırsız bir ufuk açılmışken, kazanımlarımızın hedefe alınması oldukça düşündürücüdür. Çok değerli arkadaşlarım, biz herkesin hükümetiyiz. Bugüne kadar sandıktan çıkan sonuçları doğru okumak için ne kadar büyük bir hassasiyet içinde olduysak, bu gösterileri de doğru okumak için o kadar büyük bir hassasiyetin içindeyiz.
Biz kendimizi hesaba çekeriz ve çekiyoruz. Öz eleştirimizi yaparız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye'ye, Türkiye ekonomisine, birlik ve dayanışmamıza yönelik tavır ve davranışlardan herkesin özellikle sakınmasını rica ediyoruz. Muhalefet partilerimizin aklı selimi öne çıkararak yatıştırıcı tavır sergilemelerini arzu ediyoruz ve bunun gerçekleştiğini görmekten de mutluyuz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin olayın başından bu yana tutumunu takdir ediyor ve kendilerine teşekkür ediyoruz. Barış ve Demokrasi Partisi'nin olayın ilk anından itibaren takındığı tavrı takdir ediyor ve kendilerine teşekkür ediyoruz. Şüphesiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Sayın Genel Başkanı'nın kamu malına zarar verilmesini tasvip etmediğini, bu olayların içerisinde parti olarak değil bireysel olarak bulunduğunu ve Taksim'e bu amaçla gittiğini ifade eden cümlelerine teşekkür ederiz. Ama maalesef üzüntüyle görüyoruz ki Türkiye'de yaşanan pek çok olayda Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin, il ve ilçe teşkilatlarının hem kışkırtıcı hem de olayların bizzat içerisinde olmak gibi bir konumları vardır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun dün Sayın Cumhurbaşkanımızla yaptığı toplantı ve takındığı tavır itibariyle güçlü bir genel başkan olarak olayların vardığı bu boyutu hiçbir şekilde tasvip etmediğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem hükmü şahsiyet olarak hem de tüm teşkilatlarıyla ve birimleriyle olayların vardığı bu noktada hiçbir zaman bulunmayacaklarını, olayların yatışması konusunda olumlu bir dil kullanacağını bekliyor ve ümit ediyoruz. Türkiye'nin ana muhalefet partisi böylesine zor durumlarda mutlaka kendisine düşen görevi fazlasıyla yapacaktır. Özellikle değerli vatandaşlarımızı, yetmiş altı milyonun her bir ferdini bu gösterilere karşı çok daha dikkatli ve duyarlı olmaya davet ediyoruz. Bugüne kadar gösterileri sabırla izleyen vatandaşlarımızdan daha fazla sabır ve sağduyu bekliyoruz. Medyamızdan sabır ve sağduyu bekliyoruz. Anne babalardan çocuklarını bu kaotik ortama itmek isteyenlere karşı liseleriyle ilköğretim okulları, üniversite gençliğimizi bu kaotik ortamın birer aktörü haline getirmek isteyen karşı üniversite rektörlerimizi, gençlerimizi ve anne ve babalarını, Türkiye'de yaşayan herkesi olayların asıl varmak istediği noktada karışık, kaotik ve Türkiye'nin tüm zarar göreceği bir noktaya getirmemeleri konusunda sağduyu bekliyoruz, ilgi bekliyoruz, fedakarlık bekliyoruz.
Talep ve arzularını ifade eden vatandaşlarımızın şiddet içeren eylem ve eylemcilerle aralarına mesafe koymalarını istiyoruz. Bugüne kadar gösterileri sabırla izleyen ama üzülen vatandaşlarımızdan daha fazla sabır ve sağduyu bekliyoruz ve onlara bu olumlu tutumlarından dolayı elbette teşekkür ediyoruz. Başta sendikalarımız olmak üzere sivil toplum örgütlerimizin gerginliği artıracak değil, düşürecek bir tavır içerisinde olmalarını rica et. Özellikle dünden bugüne KESK gibi, DİSK gibi fevkalade güçlü sendikalarımızın bu olaylar karşısındaki tutumlarının Türkiye'nin iş barışını, toplumsal barışını bozmayacak noktada olacağını ben şahsen ümit ediyorum. Elbette düşünceler açıklanabilir, elbette kanun içerisinde gösteriler yapılabilir, bir takım eylemler olabilir. Ama illegal örgütlerin ekmeğine yağ sürecek ve ateşi büyütecek davranışlardan ısrarla kaçınmalarını kendilerinden rica ediyorum. Türkiye bütün bu senaryoları boşa çıkaracak güce fazlasıyla sahiptir. Şu anda Türkiye'de her şey devletimizin kontrolü altındadır. Vatandaşlarımızın da katkısıyla, vatandaşlarımızın sağduyu ve sabrıyla huzur ve güven ortamı çok daha hızlı tesis edilmiş olacaktır. Son olarak haklı taleplerini, tepkilerini ifade eden vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Gelişmeleri tam bir sabır ve metanet içinde aklı selimle takip eden vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özveriyle çalışan ve günlerdir belki uykusuz, yorgun ama görevinin başında bulunan güvenlik güçlerimize teşekkür ediyorum ve Türkiye'mizin en kısa zamanda huzurlu günlere kavuşacağını ümit ediyorum. Tekrar hepinize ilginizden dolayı teşekkür ederim.